Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. Ama biz ben size nasıl göstereceğim ekranı? Bilmiyorum ya. Bir yandan oturup bir yandan göstermem zor olacak. Nasıl yapacağım? Şöyle. Allah. Evet. Böyle oturmak zor. Şu an bacağımla tutuyorum telefonu ya. Düşebilir telefon. Hemen maç diyelim. Baş, başlayalım. Takım arkadaşlar, takımım zaten çok güzel. Göstermiştim. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abi en son yüz elli abone falandık. yüz altmış yüz yetmiş abone falandık. yüz yirmi iki yüz yirmiye indik. Hatta şu an yüz yirmi iki olduk. Ne olur abone olun. Abone olmayıp like atmayıp videomu geçenler var. Arkadaşlar ne olur abone olup like atın. Yapacağınız ya arkadaşlar like atmayın. Abone olun sadece. Like at, atmayın. Hadi atmayın ya. Boş verin, atmayın. Sadece abone olun. Tamam mı? Oha. Kürdistan mı? Beşiktaş'ı seçmiş adam. Kürdistan bizim takımımız bu. Net gözükmüyor, özür dilerim. Adam da böyle ama siz göremiyorsunuz. Maalesef. Lan telefon çok sıcak. Hadi hazır de, hadi hadi. Seni, seni mi bekleyeceğim ya? Bot takımı var. üç kolektif güç. Ben benden büyük de benim yenecek. Bu arada arkadaşlar adamın forvetinde şey var. Takım takımı çok kötü.
Hı, hazır dedi. Şunu yenelim. Yani böyle tutarak nasıl yeneceğim ama arkadaşlar şimdi e, kapanacak kapanacak video. Part ikili olsun. Bunun devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Özür dilerim video çek çekemediğim için. Hatta videonun sonuna kadar çekeyim, şöyle görün biraz. Şimdi çıkacak. Top kimden başlıyor? Ve şimdi video bitecek arkadaşlar. Evet.